Bir ekmek, bir çorba 1 milyonu aştı. Kaynar 100 bine yaklaştı. Paylaşmanın mutluluğu içimizi ısıttı. Mersin'in dört bir köşesinde hız kesmeden devam eden çorba dağıtım hizmetimizle vatandaşlarımızla aşımızı paylaşıyor, kalbine dokunuyoruz.
Özellikle sabah saatlerinde okula gitmeye çalışan öğrencilerimiz, hastaneye giden vatandaşlarımız ve belirli bölgelerdeki tarım işçilerimizin ulaşabileceği lokasyonlarda olmak üzere 61 noktada hizmet vermekteyiz.
Sabahları motorla iş yerine gidiyorum. Üşüyoruz. Çorba içimizi ısıtıyor işin açıkçası. Memnunuz bu uygulamadan.
Gece bekçilik yapıyorum. Şimdi şu anda işten geliyorum. İşten gelirken çorbamı içip eve gideceğim.
Anadolu kültürüne özgü, lezzetli ve sağlıklı bir içecek olan kaynarla da vatandaşlarımıza şifa oluyoruz.
Belediye olarak şu anda biz 6 noktada haftanın 6 günü 3.30 ile 5 saatleri arasında farklı bölgelerde kaynar hizmeti veriyoruz. Hedefimiz de 100 bin kişiye ulaşmak.
Başkanımızdan memnunuz. Allah başımızdan eksik etmesin. Yapmış olduğu bütün işlerden memnunuz.
Allah razı olsun şu yaptığı hizmetler için. Helal diyorum.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.